Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları onuncu Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Bugün ikinci ünite fonksiyonlar test altıdayız. Test altıda örten fonksiyon, birebir fonksiyon ve parçalı fonksiyonla ilgili sorular çözeceğiz. Öncelikle ünitenin baş kısmında bulunan sıcak bölgedeki bu fonksiyonlarla ilgili tanımlara bir bakalım. Örten fonksiyon, görüntü kümesi değer kümesine eşit olan fonksiyona örten fonksiyon denir. Yani şurada olduğu gibi B kümesi biliyorsunuz değer kümesiydi. F A görüntü kümesi, yani ne demek eşit olması? Dışarıda, burada eleman olmayacak. O zaman bütün elemanlar yani içerideki F A'nın içinde olacak şekilde ise eğer dışarıda eleman yoksa biz buna örten fonksiyon diyoruz. Yani burada bu kümede bakın B kümesinin içinde açıkta boşta eleman kalmayacak demektir. Bu fonksiyonun örten olabilmesi için bir tane dahi burada açıkta eleman kalırsa bu ne olur? İçine fonksiyon olur. Yine birebir fonksiyona bir bakalım. Birebir fonksiyonda f A'dan B'ye bir fonksiyon olsun. B'nin tanım kümesindeki farklı elemanların görüntüleri de farklı ise f fonksiyonu birebir fonksiyon denir. Yani ne demek bu? Her eleman farklı bir elemana mutlaka eşleşecek demektir. İki eleman mesela tanım kümesinde iki eleman gidip de görüntü kümesindeki bir elemana eşleşmeyecek demektir. Bu da birebir fonksiyondu. Yine gelelim devam edersek parçalı fonksiyonda da doğrusal fonksiyonu daha önce sorularını çözmüştük. Parçalı fonksiyonda bakın tanım kümesinin alt aralıklarında ayrı birer fonksiyon olarak tanımlanan fonksiyonlara parçalı fonksiyon denir. Yani ne demek bu? A ile C arasındaysa x, gx şeklinde bir fonksiyon tanımlanmış. C ile B arasındaysa hx şeklinde başka bir fonksiyon olarak tanımlanmış. Örneklerde zaten göreceğiz. Hemen örneklerine başlayalım. F A'dan B'ye A kümesi verilmiş. Fonksiyonumuz x kare eksi beş örten olduğuna göre diyor B kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Yani B örten olması şu demek. A kümesindeki elemanları yazdığında bulduğun cevap aslında B kümesidir. Yani F A ile B eşit oluyordu. O zaman biz F A'yı bir öncelikle bulalım. F A'yı bulmak için hemen ne yapacağız? A kümesinin elemanlarını tek tek fonksiyonda yerine yazacağız. Eksi iki yazdığımızda fonksiyonda eksi ikinin karesi dört eksi beşten dolayı eksi bir gelir. Eksi bir yazarsak eksi birin karesi birdir. bir eksi beşten eksi dört gelir. Şöyle düzgünce yazalım. iki yazdığımızda bakın ikinin karesi dört eksi beşten eksi bir geldi yine. dördü yazdığımızda on altı eksi beşten on bir gelir. beşi yazdığımızda da yirmi beş eksi beşten dolayı yirmi geldi. Yani bu ne demek? Eksi dört, eksi bir, on bir ve yirmi var. Bakın bu F A görüntü kümesiydi. Ama burada bir şey var. Örten fonksiyonsa zaten F A görüntü kümesi B kümesine eşittir. B kümesi hangisidir diyor. Cevabımız eksi dört, eksi bir, on bir ve yirmi A seçeneğinde.
Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi örtendir diyor. Bakın Z'den Z'ye örten midir? Bakın en azından basit birkaç örnek vereyim. Burada negatif sayılar var. Eksi bir gibi, sıfır gibi, bir gibi, iki gibi. Yine aynı şekilde bu da Z olduğu için burada da eksi bir, sıfır, bir, iki gibi elemanlar var. Mesela örnek olarak sıfırı verdiğimizde sıfır bire gidiyormuş. Burada biri verdiğimizde altıya gidiyor. bir verdiğimizde şurada altı gibi bir eleman var, oraya gidiyor. Şimdi iki, üç, dört bunların hiçbirisi artık değer alamıyor. O zaman bunların hepsi boşta kaldı. Yani bu şekilde sonsuz tane eleman boştadır. O zaman nedir? Bu fonksiyon örten değildir. Doğal sayılardan doğal sayılara yine aynısı geçerli. Bakın sıfır, bir, iki diye gidiyor. Burada da sıfır, bir, iki diye gider. Burada x artı iki diye tanımlamış. sıfır verdiğimizde bakın ikiye gidiyor. bir verdiğimizde üçe gider. Bu şekilde devam edip gider. sıfır ile bir elemanı, yani iki tane eleman boşta kaldı doğal sayılarda. O zaman bu da örten fonksiyon değildir. R'den R'ye burada bakın ne verirseniz verin. Aslında artık sonuç olarak, çünkü reel sayıların hepsini deneyemeyiz burada. Farklı sonuca ulaştığını görürsünüz. Ama mesela x kare bunu ispatlayabiliriz. bir verdiğimizde mesela ne gelir? Burada bir yapar. İşte iki verdiğimizde e, burada dört yapar. Ama mesela eksi bir verdiğimizde de sonuç bir gelir. Eksi iki verdiğimizde de ne yapar? dört gelir. Hiçbir zaman negatif değer almadığı için negatif sayı, reel sayıların içinde negatif sayılar da var. Negatif sayıların tamamı açıkta kalır. O zaman bu nedir? Örten bir fonksiyon değildir. Z'den Z'ye x küp eksi bir demiş. Yine aynı şekilde şu birinci A maddesinde dediğimiz gibi hiç, bütün değerleri aldıramıyoruz. Burada mesela iki verdiğimizde yedi geliyor. Aradaki altı, beş bunlar nerede? Hiçbirisi yok. O zaman cevabımız C seçeneğinde. F fonksiyonu doğal sayılardan doğal sayı eksi A olmak üzere. Görüntü kümesi buradaymış. Fx artı bir fonksiyonu örten olduğuna göre A kaçtır diyor. Bakın örtense o zaman doğal sayılardan tanımlıysa burası sıfır, bir, iki, üç gibi bir eleman var. Doğal sayılardan olsaydı görüntü kümesi sıfır, bir, iki, üç gibi devam edip giderdi. sıfırı verdiğimizde bakın bire, biri verdiğimizde ikiye giderdi. X artı bire tanımlanmış. Bu şekilde devam edip giderdi. Buradaki sıfır açıkta kalırdı. Zaten, zaten onda şöyle yapmışlar. sıfırı atmış ki bir örten fonksiyonu olsun diye sıfır yokmuş doğal sayıların bu kümenin içinde. O zaman a'nın sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız B seçeneğinde. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi tanımlı olduğu aralıkta birebir ve örtendir diyor. Bir bakalım. Tam sayılar kümesinden tam sayılar kümesine tanımlı. Birebir ve örten birebirliği sağlar. Her bir elemanda görüntü farklı olur ama örtenlik sağlanmaz. Çünkü mesela örnek olarak sıfır verdiğimizde sekiz yapar. bir verdiğimizde on yapar. Diğer değerler aradaki mesela sekizden ona geçti. Aradaki dokuzu alacak bir tam sayı değerimiz yoktur. Mesela bu o zaman örtenliği sağlamaz. R'den R'ye x kare az önce de söylemiştik. Bakın her bir verdiğimizde de sonuç bir yapar. Eksi bir verdiğimizde de sonuç bir yapar. O zaman zaten birebirliği de sağlamadı. Gitti.
Burada x küp fonksiyonunda ise r'den r'ye ne verirsek verelim. Bakın sonucu farklı çıkar. Tek fonksiyondur çünkü. Örtenliği sağlar mı derseniz her bir reel sayı karşılığında reel sayı elde etmek için bir değer bulabiliriz. Bu sağlar. Eksi x kare sağlamaz. Çift fonksiyondur. iki üzeri x negatif değerleri, tam sayılardaki negatif değerler de vardır. Onların hiçbirisini sağlamaz. Çünkü ikinin bütün kuvvetleri pozitiftir. Buradan o zaman negatif değer sağlayamıyoruz. Bu da gitti. Cevabımız C seçeneğinde. Yukarıda verilen fonksiyonlardan hangileri içine fonksiyondur? İçine fonksiyonda örten olmayacak. Açıkta eleman kalacak karşı tarafta. Şimdi bakalım. Burada r eksi sıfırdan r artıya demiş. Bu nedir? Ee, örten fonksiyondur. Tüm elemanları pozitif değerler olarak tüm elemanları burada bulabiliriz. Bu değildir. Bu gitti. R artıdan R'ye, yani pozitif değerler verdiğimizde burada sonuç olarak bakın mutlaka pozitif sonuçlar çıkacak ama reel sayıların içinde negatifler de var. Burada R eksiler de var. R eksilerin tamamı boşta kalmış. O zaman örten fonksiyon değil, artık içine fonksiyon olur. Bu doğrudur. R'den R'ye bir eksi iki x bu olmaz. Bunu az önce de göstermiştik. Nedir bu? Örten bir fonksiyondur. Yalnız iki cevabımız B seçeneğinde. Altıncı sorumuzda A kümesi ve B kümesi verilmiş. F A'dan B'ye tanımlı fonksiyonlardan kaç tanesi örten fonksiyondur diyor. Öncelikle B'nin eleman sayısı bakın iki üzeri A'nın eleman sayısı üçten sekiz tane fonksiyon tanımlanabilir. Bunlardan bakın bir tanesi şu bir, iki, üç A'dan, B'nin elemanları da beş ve üçmüş. Hepsinin beşe gittiği durum. Bakın şöyle hepsi beşe gittiğinde bu durumda bir tane durum vardır. Bakın bu örten fonksiyon değildir. Bir de şu durum var. bir, iki, üç. Burada da beş ve üç var. Bu B, bu A. Hepsinin üçe gittiği durum. Bu durumlarda buradan da bir durum var. Bunlar örten fonksiyon değil. Toplam sekiz taneden iki tanesi örten değilse geri kalan altı tanesi örten fonksiyondur. Cevabımız C seçeneğinde. A ve B kümelerinin alt küme sayısı on altıdır. O zaman hemen A'nın eleman sayısı da B'nin eleman sayısı da dörttür. F A'dan B'ye olacak biçimde kaç farklı birebir ve örten fonksiyon? Birebir fonksiyon olduğunda A'nın mesela birinci elemanını aldığınızda B'nin gidebileceği, B'de gidebileceği dört seçenek var. A'nın ikinci elemanını aldığınızda B'de artık üç seçenek var. Birebir olacağı için aynı elemana bir daha gidemez. Üçüncü elemanını aldığınızda iki seçeneği var. A'nın dördüncü elemanını aldığınızda gidebileceği artık bir seçenek vardır. Bunların çarpımından yirmi dört tane farklı fonksiyon, birebir ve örten fonksiyon tanımlanabilir. F fonksiyonu doğal sayılardan doğal sayılara tanımlı x artı dört fonksiyonu verilmiş. Aslında bunu hemen biz şöyle modellersek sıfır, bir, iki, üç, dört gibi gidiyor. Yine bakın burada doğal sayılara tanımlı olduğu sıfır, bir, iki, üç, dört gibi gidiyor. İlk olarak sıfırı verdiğimizde bakın fonksiyona dört alır. ikiyi verdiğimizde buradan beş alır. Devam edip gider. üçü verdiğimizde devam eder. Şimdi diyor ki birebir fonksiyondur. Evet, birebir fonksiyondur. Her bir elemanın görüntüsü farklıdır. Biz iki, biri niye almadık? bir de tabii şöyle. Bu şekilde devam edip gidiyor. Örten fonksiyondur diyor. Bakın sıfır, bir, iki, üç boşta kaldı. Örten fonksiyon değildir. İçine örten değilse zaten içine fonksiyondur. O zaman bu doğrudur. Cevabımız E seçeneğinde. F A'dan B'ye fonksiyonu birebir ve örtendir. Birebir ve örtense hemen şunu anlamamız gerekiyor. A'nın eleman sayısıyla B'nin eleman sayısının eşit olması gerekiyor. O zaman x kare eşittir x artı on iki diyeceğiz. Buradan x kare eksi x eksi on iki eşittir sıfırdan. Buradan eksi dörde üç diye ayırırız. X x diye ayırırız. Buradan sıfır eşlediğimizde x dört gelir. X buradan eksi üç olur. Dikkat edeceğimiz dörtte sıkıntı yok ama eksi üç buralar negatif yapıyor mu? Çünkü bir fonksiyonun e, ya da bir kümenin eleman sayısı negatif olmaz. Burada da eksi üç yazdım. Burada da eksi üç yazdığımızda negatif olmuyor. O zaman sıkıntı yok. Alabileceği değerlerin toplamı soruluyor. dört ile eksi üçün toplamından da bir yapar. Cevabımız A seçeneğinde. Evet, parçalı fonksiyonlara geçmiş olduk. Verilen f fonksiyonu için f sıfır. Şart ne bakıyoruz? sıfır birden küçük olduğu için burada yerine yazacağım. sıfırın karesi eksi ikiden eksi iki yapar. bir. Bakın burada eşitlik olduğu için buraya yazabilirim. bir yazarsam yerine bir artı birden iki gelir. iki de yine aynı şekilde burada yazacak. iki yazarsam iki artı birden üç yapar. Bunları topladığımda bunlar birbirini götürürse cevap üç olur. C seçeneğinde. Fonksiyonu tanımlanıyor. Buna göre f eksi iki diyor. Hemen bakacağım. X tam sayı ise burada kullanacakmışım. Eksi ikiyi burada yazdığımda sonuç eksi iki geldi. on iki virgül sekiz x tam sayı değilse diyor. Burada yerine yazacağım. on iki virgül sekizi burada yazarsam bir çıkarırsam bunun sonucu on bir virgül sekiz gelir. Eksi iki virgül sekiz de tam sayı olmadığı için burada eksi iki virgül sekizi yerine yazar bir çıkarırsam, çünkü eksi birleri var sonunda, eksi üç virgül sekiz yapar. Bunlar toplandığında zaten şu ikisinden sekiz gelir. Eksi iki de burada var. Toplamı da altı yapar. B seçeneğinde. Fx eşittir mutlak değer x artı bir fonksiyonunun parçalı fonksiyon şeklinde yazılışı. Hemen bakın buranın kritik noktası sıfır olduğu için biz sıfır eşit ya da büyük hangisinde aldığımız önemli değil. Mesela sıfıra eşit ve büyük aldığımızda fonksiyon aynen çıkacağı için x artı bir diye yazılır. X küçüktür sıfır olduğunda negatif çıkacağı için eksi x artı bir diye yazılır. Ya da işte bu eşitlik bunda da olabilir. Bu fx fonksiyonu bu şekilde hemen parçalı fonksiyona dönüştürülebilir. Nerede var cevabımız? Evet, D seçeneğinde olacak. Gerçel sayılardan gerçek sayıların bir k alt kümesine tanımlı fx fonksiyonu verilmiş. Örten olduğuna göre k kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın üçten küçük değerler verdiğimizde aslında reel sayılardır. iki virgül dokuz, iki virgül sekiz gibi değerler de verilir ama şöyle alalım. üçten küçük değerlerden iki verdiğimizde mesela iki verirsek burası altı yapar. iki de altı oluyormuş. Mesela yine bir verirsek bir verdiğimizde yedi yapar. O zaman bu şekilde artıp gidiyor.
Yine buradan üç, üç eşit olduğunda üç verdiğimizde beş yapar. dört verdiğimizde bakın altı yapar. Bu şekilde gidiyor. O zaman bu durumlarda ikisini de dikkate aldığımızda beş burada en küçük değerimizdir. Sonsuza kadar gider. beşi de aldığı için kapalıdır. Sonsuz açıktır. Cevabımız B seçeneğinde. Evet, bu testimizin son sorusu. Z tam sayılar kümesi olmak üzere f z'den z'ye bir parçalı fonksiyon tanımlanmış. Hemen öncelikle bakalım tam sayılar kümesinde mesela ne var? Eksi bir var, eksi iki var, sıfır, bir, iki gibi devam edip gidiyor. Yine tam sayılar kümesinde eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki diye bu tarafa doğru ve bu tarafa doğru sonsuza kadar gidiyor. Aynı şekilde bu tarafa doğru ve bu tarafa doğru gidiyor. Şimdi hemen birkaç değer bakalım. Sıfırdan küçük olduğunda x diyor. Sıfırdan küçük mesela ne verelim? Eksi biri verdiğimizde burası eksi iki yapar. Eksi bir eksi ikiye eşit oluyormuş. Eksi ikiyi verdiğimizde burada eksi üçe gider. Şu şekilde devam edip gider. Yine sıfırı verdiğimizde burada yazabiliyoruz ikincisinde. Sıfır verdiğimizde bir yapar. bir verdiğimizde iki olur. iki verdiğimizde üç gibi böyle devam edip gider. Eksi bir ve sıfır boşta kaldı burada. bire birdir diyor. Evet, bire birlikte sıkıntı yok. Örtendir diyor. sıfır ve bir boşta kaldı. Örten değildir. O zaman bu yanlış oldu. Görüntü kümesi z eksi sıfırdır diyor. Hayır, iki tane eleman boşta. Görüntü kümesi aslında z eksi eksi bire sıfır olacak şu şekliyle. O zaman bu da yanlış oldu. Cevabımız A seçeneğinde. Evet, bu testimizi de burada bitirmiş olduk. Yine videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açarak da bildirimlerden haberdar olmayı unutmayın. Diğer sosyal medya hesapları üzerinden de beni takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.